2012
2012.
STYLA Türkmen.
STYLA Türkmen.
Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Hadi çek baba.
Hadi çek baba.
Sensiz geçen bu günüm haram oluyor bana. Sendin benim helalim, ne oldu ki sevgilim? Diri diri gömdün sen beni bu mezarlığa. Yazılsın senin ismin benim mezar taşıma. Gizli yanan ateşi közü olmaz sevgili. Gözlerin gökyüzünde birer yıldız olsaydı, hayalinle yaşardım bu yalan dünyada. Yeter artık sevgili, geri dönsene bana. Nedir bana çektirdin seni sevdikten sonra? Yaşayamam ben sensiz bu fani dünyada. Sendin benim sevdiğim, kıyamadım ben sana. Hani o eski günler vardı ya mazimizde. Sensiz geçen bu günüm zindan oluyor bana. Ne oldu ki şimdi yar beni bırakıp gittin? Hiç mi düşünmedin sen benim garip halimi? Ay yaş olmuşum işte, dolaşıyorum kendime.